Sizlere Excel'deki en önemli formülleri anlatacağım. Bunu 4 ya da 5 kısımda kısaca anlatmayı düşünüyorum. Part part. İlk partta önemli formüllerimizden bunlarla başlayacağız. Şimdi birincisi topla formülümüz. Yine komuta ne diyoruz? Eşittir. Yani bize şunu yap. Eşittir. Bakın topla yazdığım zaman zaten direkt otomatik formül çıkıyor. İki kere tıklayıp içine giriyorum ve diyorum ki buradan buraya kadar bana bu alanı topla diyorum. Parantezi kapatıyorum. Komutumu verdim. Bitti. Enter'ı bastığımda burada toplama alıyorum. Ya da yine bu sayılarımızın en alt kısmına geliyorum. Burada zaten Excel'in otomatik toplamı var. Otomatik toplamı bastığımda buradaki sayıları bize topluyor ve Enter yapıyorum. Yani aynı komutun burada kısaltmasını yapmışlar. Diğer bir önemli formülümüz ortalama. Burada yazdığımız sayıların bize ortalama değerini verecek. Yine bunun için eşittir dedim. Ortalama yazdığım anda zaten çıkıyor. İki kere tıklayıp içine giriyorum ve alanımı seçiyorum. Buradaki sayıların bana ortalama olarak toplamını verecek. Parantezi kapatıyorum. Formülümü bitiriyorum. Enter'a basıyorum. Bu sayılarımın toplamının, bu değerlerin ortalaması bu. Yine bu sayıların içindeki maksimum en yüksek sayıyı bulmak istiyorum. Burada diyelim bir sürü sütunda sayılarımız var. Buradaki en maksimum sayıyı bulmamız gerekiyor. Yine komut satırına eşittir dedim. Max dedim. Ya da max dedim. Maksimumun kısaltılması, yani en yüksek. Max komutu çıktığında Enter'la içine giriyorum mouse'la. Alanımı seçtim. Parantezi kapattım. Enter'ladım. Buradaki en yüksek sayıyı aldım. Yine bu sayıların içindeki minimum, yani en düşük sayıyı almak istiyorum. Yine formüle geliyorum. Eşittir diyorum. Bu defa min yazıyorum. Minimum kısaltması. Mini seçtim. Alanımı seçtim. Bu alanlar arasındaki minimumu yapacağım. Tekrar gelelim formüle, min diyelim. İki kere tıklayayım. Parantez açalım. Sayılarımızı seçelim. Parantezi kapatalım. Ve Enter'a basalım. Buradaki en düşük sayımız 1. Buradaki en yüksek sayımız da 777'ymiş.
Şimdi uzunluk formülünün nasıl olduğunu gösteriyorum. Buradaki karakterlerin, harf karakterlerinin kaç sayı olduğunu bize gösteriyor. Burada yazılı alanda kaç karakterlik sayılar var. Burada da yine eşittir uzunluk dediğim anda otomatik çıkıyor. Mouse'la iki kere tıklayıp parantezimi açıyorum. Mesela Alaaddin ismini bakmak istiyorum. Çıktıktan sonra parantezi kapatıyorum. Enter diyorum. Alaaddin isminin karşılığı 8'miş. Ya da şurada yapabiliriz. Buradaki ismin yanında görebiliriz. Mesela sırayla bakalım. Gelelim. Uzunluk çıktı. İki kere tıkladım. Ebru'yu seçtim. Parantezi kapattım. Enter dedim. Bakın. Yine buradan aşağıya kadar bütün hücreler için karakter uzunluklarını toplayabilirim. Bakın Alaaddin 8 harf karakteri, Mustafa 7, Tuğçe, Nisan, Alaba'da 18. Ya da bunları yine kendim yapabilirim. Uzunluk derim. İlk kere tıklarım, parantezim açılır, formülüm çalışmaya başlar. Hücremi seçerim. Parantezi kapatırım ve Enter'a basarım. Diyelim Mustafa'ya bakacağız. Yine uzunluk komutunu verdim. İki kere tıkladım. Hücremi seçtim. Parantezi kapattım. Enter'a bastım. Diyelim bu isme bakacağız. Yine aynı komutu verdim. Uzunluk dedim. İki kere tıkladığımda parantezim açıldı. Hangi hücrede işlem yapmak istiyorsam hücreyi seçtim. Parantezi kapattım ve Enter'a bastım. Excel'deki en önemli formüllerden 5 formülü bu şekilde sizlere aktardım. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.